Bu benim son resmim değil, bu benim son nefesim. Coyoacán'ın mavi duvarları arasında doğduğum bu evde şimdi sessizliği dinliyorum. Hayatım boyunca iki büyük kaza geçirdim. Biri o malum otobüs kazası, diğeri ise Diego. İkincisi ilkinden çok daha yıkıcıydı. Ama bugün ne o demir çubuğun açtığı yaraları ne de Diego'nun açtığı o derin ruh boşluklarını suçlayacak gücüm var. Tam 47 yıl. 47 yıl boyunca bu bedeni bir hapishane gibi taşıdım. Kırık bir sütun gibi duran omurgamı, her gün biraz daha parçalanan bedenimi tuvallere hapsettim. İnsanlar neden hep otoportre yaptığımı sordular. Cevabı çok basitti. Ben en çok tanıdığım kişiyim. En çok yalnız kaldığım, geceleri o aynada göz göze gelip hesaplaştığım tek kişi yine benim. Resimlerimde kendimi çiçeklerle, maymunlarla, dikenlerle süsledim. Çünkü acıyı ancak güzellikle örtebilirdiniz. Diego'ya olan aşkım. Ah Diego. Hem celladım oldun hem de can suyum. Seni sevmek dünyanın en güzel renklerini bir uçurumun kenarında seyretmek gibiydi. Yoruldum Diego. Seni beklemekten, seni aramaktan, senin içinde kaybolmaktan yoruldum. Şimdi masamın üzerinde bir karpuz dilimi duruyor. Üzerine o meşhur kelimeleri yazdım. Viva la vida. Yaşasın hayat. Garip değil mi? En çok acı çeken, en çok ölümü hayal eden ben, son sözümde hayatı kutsuyorum. Çünkü her şeye rağmen o renkler, o toprak kokusu, o direnç, hepsi gerçekti. Ayaklarım. Uçmak için kanatlarım varken size neden ihtiyacım olsun ki? Artık o korseyi, o alçıları, o demirleri bırakıyorum. Hayatın bana borçlu olduğu tüm o dansları şimdi yıldızların altında yapmaya gidiyorum. Vasiyetimdir. Bedenimi yakın. Yatmak istemiyorum artık. Yeterince yattım. Küllerimi bu mavi evin bahçesine, çok sevdiğim o çiçeklerin arasına bırakın. Çıkışın keyifli olmasını umuyorum. Ve asla ama asla geri dönmemeyi umuyorum. Adios hayat. Adios benim sadık acım.